Kadir Gecesi münasebetiyle. Gufranla tüllenen ay Ramazan'ın bizi terk etmesini hiç istemiyoruz. Ama bir bir gelen her şeyin sırası gelince bir bir gittiği gibi o da aramıza sevindiren bir konuk olarak gelip bir müddet kaldıktan sonra bir misafir gibi ayrılıp gidiyor. Uzun zamandır Ramazan'ı bütün ihtişamıyla gönüllerimizde hissedemedik. İftarların neşesini, sahurların bereketini, teravihlerin coşkusunu hak ettikleri güzellikte yaşayamadık. Zira son yıllarda günler şerlere açık o eyyam-ı nahisata dayelik yapan bir uğursuzlukta. Geceler mazlumların ahı eninleriyle daha bir karanlık. Yüreklerde ürperti hasıl eden fırtınalar şiddetli esmeye devam ediyor. Tahribe kilitlenmiş karanlık ruhlar hız kesmeden yıkmalarını sürdürüyor ve fitne ocakları tutuşturarak inanan insanların ümitlerini söndürmeye çalışıyorlar. Her yanda vicdanları kanatan değişik türden zulümler, istibdatlar, komplolar, vicdanlara baskılar yaşanıyor. Nezarethanelerde, zindanlarda, gaybubette, hicret yolunda ve hicret diyarlarında cereyan eden türlü mazlumiyetler, mağduriyetler yürekleri dağılıyor. Her gün yeni bir acının, vefatın, hicranın haberi sinelere mızrak gibi saplanıyor. Öte taraftan bütün olan biteni film izler gibi seyreden iradesizler, sessizler ve yığınlaşmış kitleler onca mazlumiyete, mağduriyete rağmen belayı dertten ah etmiyor. Zalimler zulmederken bir de mazlumu haksız göstermeye çalışıyor. Memleketin umumi resminde mütegallipler, vurdum duymazlar, idare bilmezler ve tahrikçiler, aldatmayı akıllılık, hırsızlığı marifet sayan hortumcular, hortumculardan pay alan fırsatçılar ve daha adı konmamış ne melun organizasyonlar yer alıyor. Bütün bunlara rağmen bizler en amansız dönemlerde, en imansız hadiseler karşısında bile talimizi hep tevekkül, teslim ve belki de tefvize bağlayarak vaat edilen ilahi eyyamın doğacağına, inayet elinin hem bu dünyayı hem de öteleri hakkımızda mamurelere çevireceğine inandık, inanıyoruz. Hele zamana emanet bazı hislerle köpüren Kadir Gecesi gibi tatlı gün, saat ve dakikalarının kadrini bilip onu iyi değerlendirebilen aydınlık gönüllerin, çevrelerindeki muhtemel kızıl kıyametleri ve en hoyratça davranışları bile ipek gibi yumuşatacağını ümit ediyoruz.
Kadir Gecesi, semavi takların kurulduğu, sultanların gelip geçtiği ve meleklerin kutladığı gecedir. Bu gecede melekler ceste ceste inerler. Allah nasıl ki ahirette hikmetinden daha çok kudretiyle muamele eder, öyle de Kadir Gecesi'nde hikmetten ziyade kudret hakimdir. Bu gecenin kadrini bilenlere ilahi varidat dolu dolu gelir. Ondan hakkıyla istifade, başları kaldırmadan seccadelerle hemhal olmaya, eller karıncalanana kadar dua etmeye, mazlumiyet ve mağduriyetler için kasıklar çatlatırcasına inim inim inleyip arzı halde bulunmaya bağlıdır. Bunu hakkıyla yapabilirsek, Allah'ın lütfu ve keremiyle çok uzak olmayan bir gelecekte gam gidecek, kederler lezzetlere inkılap edecek, hayhuyların yerini elhamdülillahlar alacak ve çevremizdeki hadiseler adeta bir saadet vaadiyle türlenmeye başlayacaktır. O halde bizler Kadir Gecesi'ni fırsat bilerek ulu dergaha el açmalı ve ey çaresizler çaresi, sebeplerin sükut ettiği, içtimai ahvalin bozbulanık bir hal aldığı, her yanda zalimlerin hayhuyunun duyulduğu, yığınların çaresizlikle gah sağa gah sola toslayıp durduğu şu karanlık günlerde, zulmet zulmet içinde kıvrananlara nezdinden bir ışık gönder. Sonsuz kudretinle bütün zulüm ve haksızlık ateşlerine bir su serp. Şeytanın ocaklarını söndür ve iblislerin boyunlarına çözemeyecekleri tasmalar geçir demeli ve bu geceyi Kur'an'la, namazla, istiğfar, evrad-ı ezkar ve dualarla hak ettiği şekilde değerlendirmeye bakmalıyız. Mevla-i Müteal hepimizi bu kutlu gecenin kadrini bilip değerlendirmeye, affa mazhariyetle hakiki bayramlara ulaşmaya muvaffak kılsın.